Hoş geldiniz. Ee, başlıktan anlaşılacağı üzere dördüncü ünite değerlendirme sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki doğru denklemleriyle doğruların eğimlerini eşleştiriniz. Eğimi şöyle buluyorduk hatırlarsanız. Burada y tek başınayken x'in katsayısı yani beşti. Burada beş olan f var. Demek ki bu f. Ok çıkarmak yerine şöyle yanına yazıyorum. Burada y'yi yalnız bırakırsak, x'i buraya atarsak iki x'e y eşittir artı iki x artı iki olur. X'in katsayısı iki olduğu için budur. C'dir bunun eğimi. Bunu da buraya yazalım. F. Burada x'i yalnız başına bırakırsan eksi üç x olarak geçer. İki tarafı da ikiye bölersen eksi üç bölü iki olur. üç eksi üç bölü iki Ç şıkkıdır. Y eşittir eksi üç x eksi beş, x'in katsayısı eksi üç olduğu için eğim eksi üç yani G harfidir. Burada e, yine y'yi yalnız bırakıp x'leri buraya atarsan üç y eşittir. X eksi x olarak geçer. Eksi iki artı iki olarak geçer. İki tarafı da üçe, üçe, üçe bölersen bunun katsayısı eksi bir bölü üç olur. Şurada bir vardır. Eksi bir bölü üç. Yani yumuşak G'dir cevap. Ee, burada yine y'yi yalnız başına bırakıyorsun. Eksi üç y'yi buraya at. beş x artı altı kaldı burada. Eşittir. Eksi üç y buraya artı üç y olarak geçti. İki tarafı da üçe böl. beş bölü üç, altı bölü üç. Bunun katsayısı beş bölü üçtür. Dolayısıyla eğim B'dir. Burada e, y yalnız başına kalsın altı y. X buraya eksi x olarak geçti. İki tarafı da altıya böl, altıya böl. Eksi x bölü altı yani eksi bir bölü altı H harfidir. Burada y yok. X artı iki eşittir sıfır. Y diye bir şey yok burada. X eksi iki doğrusunu şöyle çizebiliriz. X, Y koordinat düzlemi. X e, eşittir eksi iki şurası. Dikkat etsen yere dik, yani yukarı doğru sonsuza kadar gidiyor. Dolayısıyla burada bir eğim tanımlayamayız. Dolayısıyla bu tanımsızdır. Denizli. Y eşittir üçte de eğim sıfırdır. A. Y eşittir üçü çizersek bir, iki, üç burası olsun. Buradan geçen yere paralel olduğu için yerle arasında bir eğim farkı yoktur. Dolayısıyla eğimi sıfırdır bunun. Burada da x'in katsayısı eksi dört olduğu için eksi dörttür. E'dir. Aşağıdaki doğrulardan hangisinin eğimi diğerlerinden farklıdır diyor. Burada ikiye bölersek iki tarafı da eğim bir bölü iki. Burada bunu buraya atarsak iki eşittir artı dört x. İki tarafı da ikiye ikiye bölersem y eşittir iki x. Buradaki eğim ikidir. Burada y buradayken eğim yine iki. E iki, iki demek ki bu da iki çıkacak. Bu bir bölü iki farklı.
Yukarıdaki dağın eğimi aşağıdakilerden hangisidir? Şuradan şuraya dümdüz çıktığını düşünürsek eğim dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. M harfiyle gösteriyorduk. yüz yirmi bölü seksen. Sadeleştirirsem on iki bölü sekiz, sadeleştirirsem üç bölü iki. Denizli. Burada bir denklem vermiş. Bu denklemi sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çözelim. Ben olsam şöyle yapardım. Buradaki eşittirin sağındaki x bölü üçü buraya artı x eksi x bölü üç olarak, hatta eksi yukarı yazayım. Eksi iki x bölü beş var bir de eşittirin solunda. dört bölü üç de buraya eksi dört bölü üç olarak atarım. Bir de burada ne var? bir var. Bunu beş ile, bunu üç ile genişletirsem eksi beş x bölü on beş eksi altı x bölü on beş eşittir. birin paydasına bir yaz. üç ile genişlet üç bölü üç. üçten dört çıkarsa eksi bir bölü üç. Eksi beş x eksi altı x daha eksi on bir x bölü on beş eşittir. Eksi bir bölü üç. İki tarafta eksi olduğu için eşittirin sağıyla solu eksiye çarparsan artı artı olur. üçe böldüm üçe böldüm beş. on bir x bölü beş eşittir bir. İki tarafı da beş ile çarp. Gitti gitti. İki tarafı da on bire böl. Gitti. Bura beş bölü on bir oldu. Cevap B. Beşinci soruda bu denklemin e, eksenleri kestiği noktalar diyor. Eksenleri kestiği noktalar olması için x sıfır iken diğer değeri bulacağım. Y e, sıfır iken de x'in değerini bulacağım. Yani şu iki tane nokta x'e sıfır vereceğim. sıfır verirsem üç çarpı sıfır sıfır. Eksi dört y eşittir on iki. Burası sıfır oldu. Eksi dört y eşittir on iki. İki tarafı da eksi dörde bölersem eksi üç olur y. Yani sıfıra eksi üç. Y'ye sıfır verin. Buraya sıfır verirsem bu sefer üç çarpı x yani üç x eksi dört çarpı sıfır eşittir on iki. E dört çarpı sıfır sıfır üç x eşittir on iki olur. üç x eşittir on iki ise iki tarafı da üçe bölersem x eşittir on iki bölü üç yani dört. dörde sıfır ve sıfıra eksi üç. Ceyhan. Ayşe burs verdiği üniversite öğrencisine doğum günü hediye alacaktır. Bunun için iki yüz T L olan parasını her ay, şimdi ilk başta iki yüz T L'si var. Her ay elli lira elli lira ekleyecek. Kaç defa? X defa. Atıyorum on ay geçerse on kere elli beş yüz lira. Toplam yedi yüz lirası olmuş olacak. Biriken parayı da Y harfiyle göstermiş. Cevap Bursa. iki yüz lirası var. Her ay elli lira, elli lira, elli lira ekleyecek. Kaç tane elli lira ekleyecek? X tane, yani ay kaç ay geçerse. Yedinci soru, aşağıdaki doğru denklemlerin hangisi orijinden geçer? Orijinden geçmesi için y eşittir mx şeklinde, yani y eşittir kutucuk x diyebiliriz. Yani burada artı bilmem ne diye bir sayı olmayacak. Sadece x ve y olacak işte sağında solda ya da yan yana fark etmez. Ve x'in katsayısı olabilir. E burada dört diye bir sayı var. Burada eksi iki diye bir sayı var. Burada artı iki diye bir sayı var. Burada yok.
Budur. Zaten x yerine şöyle yazalım. ikiye eşittir. beş x'i buraya atarsan artı beş x olur, eksi beş x. iki eşittir beş x. X yerine ve y yerine sıfır yazarsan orijin ne demektir? sıfıra sıfır noktasıdır. E buraya sıfır yaz, buraya sıfır yaz. sıfırın iki katı, sıfırın beş katı, x de sıfır, sıfıra eşit çıkıyor. sekizinci soru. Bu denklemi sağlayan x değerini bulunuz diyor. Eşittirin solunda bu var. Sağında bu var. Yapalım. Bunu iki ile bunu beş ile genişletiyorum. Paydaları eşitliyorum şu kesirde şu kesir toplayabilmek için. E, iki ile genişletirsem dört x eksi iki artı iki pardon bölü on eksi beş ile genişletirsem beş eksi beş x bölü on. Eşittirin sağında x eksi üç bölü on artı birin paydasını bir yaz on ile genişlet on bölü on. Eşittirin solunda bunları birbirinden çıkaracağım. Sağında da bunları toplayacağım ki yer kalmıyor. Buradan devam edelim. Eşittirin solunda dört x'ten e, eksi beş x çıkması artı beş x'e toplamak demek dokuz x. ikiden beş çıkması eksi üç bölü on eşittir. X eksi üç paydası on. Eksi üç ile artı on toplarsan artı yedi. Şimdi bunun da paydası on, bunun da paydası on. E paydaları aynısı, demek ki paylar da aynı olacak. dokuz x eksi üç eşittir x artı yedi. Burada benzer terimler, x'i buraya atıyorum. dokuz x eksi üç vardı. Eksi üçü buraya artı üç olarak koydum. X buraya eksi x olarak geldi. Eksi üç buraya gitti, artı üç. yedi artı üç oldu burası. Buraya niye x yazmadım? X buraya eksi x olarak geldi. Eksi üç gitti. dokuz x'ten bir x çıkarsa sekiz x kalır. yedi üç daha on. İki tarafı da ona, pardon sekize bölersen şu sekizler birbirini götürmesi için on bölü sekiz, bu da beş bölü dört demektir. Aşağıdaki doğruların grafiklerinin hangisi x eksenine paraleldir? X eksenine paralel olması için y'den geçmesi lazım. Y bir, Y iki, Y üç, Y dört gibi. Y eşittir eksi üç var burada. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Şu bak. X'e paralel. X'e paralel diyorsa y eşittir olacak. Y'ye paralel diyorsa x eşittir olacak. B. onuncu soru. Bu doğrunun eğimi iki ise a kaçtır diyor. Eğimi bulmak için y'yi yalnız bırakıyorduk. A y eşittir. Eksi beşi ve altı x'i buraya atıyorum. altı x buraya eksi altı x, eksi beş buraya artı beş olarak geçiyor. İki tarafı da a'ya böl. A'ya böl. Gitti gitti. Y eşittir. Eksi altı bölü a çarpı x artı beş bölü a. Bu zaten bir sayı. Bunu geç. Eksi altı bölü a katsayısı eğim oluyor. Eksi altı bölü a katsayısı eşittir eğim yani iki. E paydasını bir yazıp içler dışlar çarpımı yaparsam iki a eşittir eksi altı. İki tarafı da ikiye bölersem eksi üç oluyor. A eksi üçtür. on bir. X büyüktür eksi sekiz eşitsizliğini sağlayan eksi sekizden büyük sayıları istiyor. Eksi sekizden büyük sayılar burada verilmiş. Bu değil. Bu da değil. Ama bir de eksi sekizi işaretlemiş. İçinde doldurmuş. Eksi sekize eşittir koymadığı için. Sadece büyüktür için. Cevap A.
on ikinci soru, sayı doğrusunda gösterilen gerçek sayılar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. üçe eksi üç var ve eksi üçten küçük olan sayılar var. Eşittir olması lazım. Küçüktür ve eşittir. Bursa. Eksi üçe eşit ve eksi üçten küçük sayılar bu. Bu denklemi sağlayan x değeri iki ise a kaçtır? X yerine iki yazacaksın. üç çarpı iki eksi beş bölü dört. iki artı iki bölü dört. üç kere iki altı, altı eksi beş bir bölü dört eşittir. iki artı iki dört bölü a. İçler dışlar çarpımı yaparsak bir çarpı a, a dört kere dört on altı, a eşittir on altı. on dördüncü soruda bir denklem çizmemizi istiyor. Yanda verilen otoparkın ücret tarifesi görülmüş. Saat başı iki T L. Saat sekizde gelmiş. E çok basit, bunun tablosunu hemen oluşturalım. Nedir? Ben olsam şöyle yazardım. Geçen saat ödenecek ücret diyelim. Ücret. Bir saatte iki lira ödüyor. iki saatte dört lira ödüyor. üç saatte altı lira ödüyor. dört saatte sekiz lira ödüyor. sekiz saat, üç saatte, beş saatte on lira falan filan böyle sonsuza kadar gider bu iş. E, dikkat ettiysen ödeyeceği ücret saat sayısının iki katı. Kaç saat olursa onun iki katı. O zaman ben y'ye ödeyeceği ücret, ücret. Buna da saat dersem ikisinin birbirine eşit olmasını istiyorsam buraya birer birer artarken ücretin ikişer ikişer artması için bunun iki katını alacağım. Ki buraya bir yazdığımda iki olsun y. iki yazdığımda dört, üç yazdığımda altı falan filan. Ya da şuradan da pay biçebilirsin. iki iki arttığı için de direkt katsayısı olarak iki yazdığında düşünebilirsin. on beşinci soru. Burada bir tane koordinat sistemi çizmiş. Denklem koymuş. Eğimi kaçtır diyor. Eğim dikkat etsen eksi üçten ve beşten geçiyor. Buradaki eğimi bulurken dikey uzunluğu yatay uzunluğa bölüyor. Dikey, dik, yere dik. Burası üç birim, burası beş birim. üçü beşe bölüyorsun. Cevap Bursa çıkıyor. Aşağıda verilen tam sayılardan hangisi bu eşitsizliği sağlayan tam sayılardan birisidir diyor. Çok basit. Bu eşitsizliği yine eşittir gibi çözüyoruz. Yani eksi iki x artı üç eşittir beş gibi çözüyoruz. Artı üçü buraya atıyorsun. Eksi üç. Eksi iki x eşittir beş eksi üç iki. Yani tabii ki burada eşittir yazmayacak. Büyüktür yazacak ama aynı eşittir varmış gibi çözüyorsun. İki tarafı da eksi ikiye bölüyorsun. Tek farkı bu konunun, eşitsizlik konusunun daha doğrusu. İki tarafı da negatif sayıya bölersen eşitsizlik yön değiştirir. Büyüktürken küçüktür olur. iki eksi ikiye bölersin. Eksi bir x küçüktür eksi bir. Eksi birden küçük olan sayılar e, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı diye gidiyor. Eksi iki var. Diğerleri yok şıklarda.
Yine bir eşitsizlik vermiş x değerli. Bunu sağlayan x değerleri nelerdir? Yine e, hop, eksi dört x'i buraya, eksi on iki buraya atalım ki küçüktür var. Burada üç x var. Eksi on iki gitti. Eksi dört x buraya artı dört x olarak geldi. Burada eksi on iki artı on iki olarak geldi. Bir de artı iki var burada. on iki, iki daha on dört, üç x, dört x daha yedi x. İki tarafı da yediye ve yediye bölüyorum. on dört bölü yedi iki küçüktür x. iki küçüktür x. Tam tersi x büyüktür. iki de doğrudur. O bundan küçükse bu ondan. Şey Allah. iki bundan küçükse bu ikiden büyüktür. İkisi de aynı anlama geliyor zaten. Ceyhan cevap. on sekiz. Bir sayının iki katının üç eksiği o sayının beş katından büyüktür. Bir sayının iki katının üç eksiği yine o sayının beş katından büyüktür. iki x eksi üç beş x'ten büyükmüş bu. Bir sayının iki katının üç eksiği o sayının beş katından büyüktür. on dokuz. Bu eşitsizliği sağlayan x değerleri aşağıdakilerden hangisidir? İki tarafı da üçe böl. X eksi beş kalır. Küçük eşittir üçe bölersem eksi iki. Eksi beşi buraya atarsan artı beş olarak geçer. X küçük eşittir. Eksi iki beş daha artı üç. X küçük eşittir üç. yirmi. Burada doğrular verilmiş. Eğimlerini bulunuz diyor. Herhangi bir e, geçtiği köşeyi bulabilirsin. Mesela burası D üçü bulalım. Dikey bölü yatay. Dikey bir, iki, üç, dört, beş. Yatay iki, beş bölü iki. Pi, yani iki buçuk. Sayıya çevirsek ya da yüzdeye çevirsek yüzde iki yüz elli. Oh my god. Böyle bir eğim olmaz. Olmamalı. M iki. Yani şunun eğimi. Dikey bir, iki, üç, dört. Yatay bir, iki, üç, dört. dört bölü dört. Yani eğim bir. Bu da yüzde yüz demektir. Ben yüzdeyi çeviriyorum çünkü genelde yüzdeler gerçek hayatta kullanılıyor. Eğim bir şu. Burası. ikinin bir, iki, üç, dört, beşe oranı. Bu da dört bölü on yani sıfır virgül dört ya da yüzde kırk demektir. Hepsini bulmuş olduk. yirmi bir. Ee, bu denklemi sağlayan x değerini bulunuz diyor. Hmm. Şöyle yapalım. Bunu diğer tarafa atayım. dört eşittir. iki x artı üç bölü beş var burada. Şu x eksi bir bölü ikiyi buraya eksi x eksi bir bölü iki olarak attım. Bunu iki ile bunu on ile genişleteceğim. dört bölü bir eşittir. iki ile genişletirsem dört x artı altı bölü on. Eksi on ile e, beş ile genişletirsem beş x eksi beş Bölü iki. Bölü on. Allah'ım ya, beşi bununla çarp, bununla çarp. ikiyi bununla çarp, bununla çarp. iki kere beş on, iki kere bu, bu. beş kere iki on, beş kere bu, bu. Paydalar eşitlendi. Payları çıkaracağım. Burası dört bölü bir eşittir. Paydalar eşit, dört x'ten beş x çıkıyor. Eksi x. altıdan beş çıkıyor. bir. İçler dışlar çarpımı yaparsam dört kere on kırk eşittir. Eksi x artı bir. Ee, yanlış çıkacak gibi görünüyor. Çünkü bunu buraya atarsam eksi bir, otuz dokuz kalır. Eksi x, o zaman eksi otuz dokuz eşittir artı x. İki tarafı da eksiye çarparsan. Böyle bir şey çıktı. Bir yerde hata yaptık demek ki. Şurada hata yaptık. Burası eksi ya. beşe genişlettim. beş kere iki on. beş kere x eksi bir. beş x eksi beş. Şurada eksi yazıyor. Ben şu çizgi nereden yazdıysam. dört x'ten beş x çıktı. Eksi x. altıdan eksi beş çıktı. Artı on bir olacak burası. Artı on bir. on biri buraya atarsan eksi on bir. Şuradan devam edelim. Eksi on bir. E, bu ikisini toplarsan yirmi dokuz eşittir eksi x. İki tarafı da eksiyle çarparsan artı x eşittir eksi yirmi dokuz Adana olur. yirmi ikinci soru. Bu denklemi sağlayan x tam sayısı aşağıdakilerden hangisi? iki x eksi on iki eşittir üç x eksi on sekiz. iki x'i buraya atıyorsun, eksi on sekizi buraya atıyorsun, artı on sekiz eksi on iki. üç x, e, iki x buraya eksi iki x olarak geçti. altı eşittir. Burada da x kaldı. Basit çıktı. yirmi üçüncü soru. Bu eşitsizliği sağlayan aşağıdaki hangisi sağlamaz? Eksi beşi buraya atıyorsun. iki x büyüktür. Artı beş olarak geçiyor. yedi beş daha on iki. İki tarafı da ikiye bölersen x büyüktür altı. altıdan büyük olanlar yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ama bu değil. Bu denklemi sağlayan x değeri dört ise, yani x yerine dört yazarsan m kaçtır diyor. M artı bir. E, eksi sekizi buraya atıyorum. M artı bir çarpı dört. Eksi sekiz diğer attım. Artı sekiz. İki tarafı da dörde böldüm, dörde böldüm. iki kaldı. M artı bir eşittir iki. Hangi sayıya bir eklersen iki olur? bir. Demek ki M birmiş. yirmi beşinci soru. Bu eşitlikteki değişkenler birbirleri cinsinden yazılmıştır. Doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. Şöyle yapıyoruz. X'i yalnız bırakmak için ikiye Y ve üçü diğer tarafa atıyorum. dört x eşittir ikiye eksi üç. İki tarafı da dörde bölüyorum.
X eşittir ikiye eksi üç bölü dört. Aynen burada gösterdiği gibi doğru. Ama burada gösterdiği de doğru. Neden doğru? Çünkü payı paydayı eksiyle çarpmış. Eksi bir ile yani. Eksi dört olmuş aşağısı. Yukarısı eksi ikiye artı üç olmuş. Artı üç eksi ikiye. O zaman bu da doğru. B ve Ç şıkkında da e, y'yi yalnız bırakmış. Burada y, y'yi diğer tarafa atayım. dört x eksi ikiye yazmıyorum. Artı üç eşittir. Eksi ikiye buraya artı ikiye olarak geçti. İki tarafı da ikiye bölüyorum. Gitti gitti. Y eşittir dört x artı üç bölü iki. Bu da doğrudur. Bu yanlıştır. Çünkü ikisi farklı şeyler ama bunun doğru olduğunu zaten şuradan görebiliyoruz. Bu denklemi sağlayan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Denklemi çözüyorum. üç x eksi yirmi bir artı beş x eksi on beş eşittir altı x artı dört. Buradaki üç x ile beş x'i toplarsam sekiz x, eksi yirmi ile eksi beş toplarsam eksi otuz altı eşittir altı x artı dört. Buradaki altı x'i buraya eksi altı x olarak atıyorum. otuz altıyı buraya artı otuz altı olarak atıyorum. sekiz x, altı x buraya eksi altı x olarak geçti. Eksi otuz altı buraya artı otuz altı olarak geçti. Bir de artı dört var. Burası kırk. Burası iki x. İki tarafı da ikiye bölersem eşitliğin korunumu ilkesine göre x eşittir kırk bölü iki. Yani yirmi. Bu eşitsizliği sağlayan, bu eşitsizliği sağlayan doğal sayılar kaç tanedir diyor. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Aynı beşlik gibi çözüyorum. iki x eksi üç ile yediyi çarpıyorum. Küçüktür. Eşittir yerine küçüktür yazıyorum. beş çarpı dört. yediyi içeriye dağıtırsam yedi çarpı iki x on dört x eksi yedi kere üç yirmi bir küçüktür yirmi. Eksi yirmi biri buraya artı yirmi olarak atıyorum. Artı yirmi bir olarak atıyorum, özür dilerim. on dört x on dört çarpı x küçüktür kırk bir. Ben buraya bir yazarsam on dört, iki yazarsam yirmi sekiz. Yani ben buraya bir yazabilirim, sıfır yani doğal sayı dediği için bir, sıfır, iki, üç yazarsam kırk iki küçüktür kırk bir olmaz. O zaman üç yazamıyorum. Ha, pardon, üç tane kaç tanedir diyor. bir, iki, üç tane sıfır, bir, iki yazabilirim. sıfır kere on dört, sıfır, bir kere falan filan. yirmi sekizinci soru aşağıdaki doğru denkleminden hangisinin eğimi diğerlerinden farklıdır? Bunun eğimi x'in katsayısı, y tek başınayken x'in katsayısı üç, eğim üç. Buradaki eğim x'i diğer tarafa atıyorum. biri diğer tarafa atıyorum. üç y kaldı eşittir x eksi bir olarak geçti. İki tarafı da üçe bölüyorum, üçe bölüyorum, üçe bölüyorum. Gitti gitti. Y tek başına kaldı. X'in katsayısı bir bölü üç. Bunun eğimi bir bölü üç çıktı. Bunun eğimi üç çıktı.
Buna bakıyorum. Eksi üç x'i ve beşi diğer tarafa atıyorum. Artı üç x ve eksi beş olarak geçti. Burada bir tek y kaldı. E, x'in katsayısı üç. Demek ki bunun eğimi de üç. Demek ki bu da üç, bu da üç. Büyük ihtimalle bu da üç çıkacak. Her yeri üçe bölersem, evet, burayı böldüğümde y eşittir üç x eksi beş bölü üç. Dolayısıyla x'in katsayısı yine üç. Y tek başınayken bunun eğimi de üç. üç, üç, üç ama bunun eğimi üç değil. Dolayısıyla bu yanlıştır. Daha doğrusu farklıdır. Yanlış değil de farklı olmak yanlış olmak anlamına gelmiyor çocuklar. Farklı olmaktan korkmayın ama sırf bunun içinde farklı olmaya da çalışmayın. Of, mesajı verdim mesajımı. Bu x, bu y. X yerine iki yazıyorum. Y yerine üç yazıyorum. Eşittir m x iki eksi beş. iki m eksi beş. Eksi beşi buraya atıyorum. Artı beş olarak geçiyor. beş, üç daha sekiz eşittir m çarpı iki. İki tarafı da ikiye böldüm. dört eşittir m. Bu doğrusal denklemde x'in y cinsinden yazılışı nedir? E, dikkat ettiysen x'i yalnız bırakmış. Yani eşittir x, eşittir x, eşittir x, eşittir x. Y'nin bilmem kaç katının kaç x'in kaç. E o zaman x'i yalnız bırakıyorum. Bunu buraya atıyorum. X bölü iki eşittir bir. Sağda bu var, solda bu var ya. Y artı üçü buraya eksi y bölü üç olarak geçirdim. Buradaki işlemi yapabilmem için paydasını bir yazıp üç ile genişlettim. üç bölü üç. Umarım okunuyordur. X bölü iki eşittir üç eksi y bölü üç. İki tarafı da üç, iki ile çarpıyorum eşitliğin sağını solunu. Buradaki ikiler birbirini götürdü. X kaldı eşittir üç eksi y çarpı iki bölü üç. Bölü üç dursun. Yukarıda ikiyi içeriye dağıtırsam iki kere üç altı, iki kere y ikiye. E, altı eksi ikiye bölü üç yani beş şıkkıdır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum ve bye.